Kara sineklerle bulaşan hastalıkların önlenmesi maksadıyla Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bir hizmeti daha hayata geçirmiş bulunmakta. İlimizde hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza bu görmüş olduğunuz karasinek tuzaklarını hediye etmiş bulunmaktayız.
Büyükşehir Belediyesi yaz aylarının gelmesiyle birlikte hayvancılıkla uğraşan vatandaşlara karasinek tuzağı desteği vermeye başladı.
Altında bulunan yem tabağı içerisinde de sekiz paket çekici yem bulunmaktadır. Tuzağın kullanıma hazır hale getirilmesi için ilk olarak altta bulunan yem tabağını bağlı bulunduğu ayaklardan çıkarıyoruz. Daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi sekiz paket çekici yemlerimizden bir tanesini tabağımızın içerisine boşaltacağız.
Karasinek tuzağı sayesinde ahırlarda bulunan karasinek yoğunluğunun azalmasıyla insan sağlığının korunması, hayvan sağlığı ve verimliliğinin artırılması hedefleniyor. Ayrıca bu sayede karasinek kaynaklı hastalıklarında da önüne geçiliyor. Veteriner Hizmetleri Şube Müdürlüğü tarafından yürütülen vektör mücadelesinde yetkililer, karasinek tuzağında ilaç yerine doğal ürünlerin karışımı ile elde edilen organik toz kullanıldığını belirtiyor.
Karasinek tuzağımızı görmüş olduğunuz gibi açıp alt tarafında bulunan üçgen kısmı içeri doğru elimizle düzeltip hazır hale getiriyoruz. Onu da hazırladıktan sonra son aşama olarak ayaklara tekrar yem tabağını sabitliyoruz.
Çevreye kötü koku vermeyen feromonlu tuzak sayesinde yakalanan sinekler kuruyarak etkisiz hale geliyor. Kara sinek mücadelesinde ilaçsız olarak sinek yoğunluğunu aza indirgemek amacıyla verilen feromon tuzaklarının yanında vatandaşa eğitim de veriliyor.